Evet, şu anda arkadaşlar e, Cambazlı Köyü'nde Mustafa Bey'in e, kivi bahçesindeyiz. E, daha önce Mustafa Bey e, sulama sistemi yapmış otomasyonlu, uzaktan kontrollü. İş yerinden istediği gibi buradaki üç tane varsa açıp kapatıyordu. Nasıl Mustafa Bey, bu konuda memnun olduğun için sanırım ikinci işi verdiniz bana.
Evet, daha önce de sulama sistemlerini yapmıştık birlikte. Otomatik Silifke'den açıp kapatabiliyoruz. Ee, buraya gelip gitmemize gerek kalmıyor. Gayet güzel oldu.
Evet.
Yormuyor bizi en azından.
Evet, şimdi de tavuk kümesine.
Bir de e, tavuk kümesi yapmıştık kendimize. Kümeslerimizin de kümesimizin de açılıp kapanması için oradan gelip gitmemiz gerekti. E, dolayısıyla bununla ilgili de Erol, Erol Bey'in yardımıyla e, bir sistem kurduk. Telefon üzerinden uzaktan bağlantıyla kümesimizi açıp tavuklarımızı serbest bırakıp daha sonra da akşam hava karardığında e, içeri girdikleri zaman kapatabiliyoruz. Sorun çıkmıyor. Gayet başarılı.
Hı hı. Şu an mesela kapatalım ışık dahilinde karanlık olduğunu varsayalım.
Şöyle akşam olduğunu düşünelim.
Evet. Evet. Gerektiğinde buradan da bakın programda şeyi kesiyoruz. Kapatmıyor şu an. Bakın kapalı dedik. Kümes kapalı. Şu an çalışmıyor. Bakın şeye bastığım an ışıkta olduğu sürece bakın içeride hapis katabiliyorsunuz sabah. Artı kamerayla izleyerek Mustafa Bey ona göre bakın ışık e, programdan tetiği verir vermez e, kümesin kapısı açılmış oldu.
Tavuklarımız, kazlarımız burada. Onları da çekebiliriz.
Evet, aynen gördüğünüz gibi bu şekilde Mustafa Bey e, Silifke'den iş yerinden ağrı hatta dünyanın istediği yerinden e, bahçesini yönetebilecek.
Bunlar da evet bu şekilde.
Yine yapmış olduğumuz projektörleri bağladık. Bakın köşe kısımlarda görüyorsanız orada açmaya çalışalım. Bakın bir ışık yandı ama siz uzakta olunca istediği gibi tarlasında aydınlatabilecek. Zaten güneş paneli bağlı. Sistem enerji olarak gece gündüz bedava elektrik kullanıyor. Evet, Feyza Tarım ve Otomasyon olarak Silifke'ye hizmet etmeye devam ediyoruz.